Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Günümüzden yaklaşık 11.600 yıl öncesi. İnsanlık henüz yazıyı icat etmemiş. Çanak çömlek, tekerlek, metal işçiliği yok. Tarım bile henüz başlamamış. İnsanlar hala avcı toplayıcı gruplar halinde yaşıyor, doğanın sunduğu kadarını alabiliyordu. Ama işte tam bu dönemde bugünkü Şanlıurfa'nın tepelerinde öyle bir yapı inşa ediliyor ki bu eser tarih anlayışımızı kökünden değiştiriyor. Burası Göbeklitepe. Göbeklitepe sadece bir arkeolojik alan değil. O, insanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı. Arkeologların deyimiyle tarihin sıfır noktası. Çünkü burası bildiğimiz medeniyet öncesi dönemlerin hiçbirine benzemiyor. Şimdi düşünün, henüz tarımı bile bilmeyen bu topluluklar 15 tona ulaşan devasa taş blokları nasıl taşıdı? Kimler bu kadar organize oldu ve neden böyle bir çaba içine girdiler? İşte bu soruların cevabı Göbekli Tepe'nin taşlarının arasında gizli. Biz de bugün o taşların arasına girip tarihin en büyük gizemlerinden birini çözmeye çalışacağız. Göbekli Tepe'nin hikayesi aslında modern çağda 1963 yılında başladı. İstanbul Üniversitesi ile Chicago Üniversitesi'nden bir ekip bölgede yüzey araştırmaları yapıyordu. Ama o günkü bakış açısıyla buradaki taşlar çok da önemli bulunmadı. Onlara göre bu taşlar sıradan bir ortaçağ mezarlığından kalma olabilirdi. Arkeoloji dünyasında o dönemde hakim olan fikir şuydu: Tarım olmadan büyük yapılar inşa edilemez. Yani önce tarım, sonra yerleşik hayat, ardından şehirler ve tapınaklar. Bütün kronoloji bu sıraya göre düzenlenmişti. Bu yüzden bu taşlara ikinci bir gözle bakmayı kimse düşünmedi. Ama kader ağlarını örmüştü. Aradan 30 yıl geçti. 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt bölgede inceleme yaparken köylülerle konuştu. Köylüler tarlalarını sürerken sürekli büyük taşlara rastladıklarını, hatta bu taşları tarla kenarına yığdıklarını anlattılar. Klaus Schmidt merakla bu taşlara baktı ve gördüğü şey karşısında dona kaldı. Taşların üzerinde hayvan kabartmaları vardı. Böylesine büyük ve işlenmiş taşların üstelik bu kadar eski olabileceği düşüncesi bile heyecan vericiydi. Klaus Schmidt o gün karar verdi. Bu alanı kazacaktı. Ve kazılar başladığında insanlık tarihinin en büyük arkeolojik devrimi ortaya çıkmaya başladı. Klaus Schmidt hayatını Göbekli Tepe'ye adadı. Ömrünün sonuna kadar burada çalıştı. 2014 yılında hayatını kaybettiğinde geride insanlık tarihini değiştiren bir miras bırakmıştı. Bugün biz Göbekli Tepe'den bahsediyorsak bu büyük ölçüde onun azmi sayesinde.
Göbeklitepe'nin yapısı onu benzersiz kılan en büyük özelliklerinden biridir. Burada ortaya çıkarılan yapılar genellikle dairesel veya oval planlıdır. Her dairenin ortasında iki devasa T biçimli dikili taş yer alır. Bu dikili taşlar 5 ila 6 metre boyunda, 10 ila 15 ton ağırlığındadır. Çapı 10 ila 30 metreye varan bu daireler küçük sütunlarla çevrilidir. Daha çarpıcı olanı ise bu sütunların üzerindeki işlemelerdir. Taşların yüzeyine özenle kazınmış aslan, yaban domuzu, turna kuşu, akrep, yılan, tilki, boğa gibi hayvan figürleri vardır. Hatta bazı taşlarda insan kolları ve elleri de işlenmiştir. Bu da bilim insanlarına bu T biçimli sütunların aslında stilize edilmiş insan heykelleri olabileceğini düşündürmüştür. Peki bu kabartmalar neyi simgeliyor? Bir görüşe göre bu hayvanlar dönemin avcı toplayıcı toplulukların kutsal sembolleriydi. Bir diğer görüş bu figürlerin gökyüzündeki takım yıldızlarını temsil ettiğini söylüyor. Mesela bir taşta görülen akrep figürü akrep takım yıldızı ile ilişkilendirilmiştir. Turna kuşu figürü gökyüzündeki kuğu takım yıldızı ile benzerlik gösterir. Ama kesin olan bir şey var. Bu taşlar sadece inşaat malzemesi değil, aynı zamanda inancın ve sembolizmin taşıyıcılarıdır. Göbeklitepe aynı zamanda mühendislik açısından da büyüleyicidir. O dönemin insanları bu dev taşları nasıl kesti, nasıl taşıdı, nasıl dikti? Henüz metal aletler yoktu. Henüz tekerlek yoktu. Buna rağmen taşlar kilometrelerce öteden getirildi. Bu da bize burada olağanüstü bir organizasyon olduğunu gösteriyor. İşte Göbeklitepe'nin en gizemli sorularından biri. Bu devasa yapıları kim yaptı? Kazılar bize gösteriyor ki Göbeklitepe'nin inşacıları henüz tarımı bilmiyordu. Yani onlar hala göçebe avcı topluluklardı. Ama düşünün, tarım yapmayan, çanak çömlek kullanmayan, yerleşik hayata geçmemiş bu topluluklar nasıl oldu da 15 tonluk taşları yontup taşıyabildi? Bu, insanlık tarihindeki en büyük paradokslardan biridir. Çünkü biz şimdiye kadar hep şunu öğrendik. Önce tarım, sonra yerleşik hayat, ardından şehirler ve tapınaklar. Ama Göbeklitepe bu kronolojiyi tersine çevirdi. Burada önce tapınak var, sonra tarım geliyor. Bazı bilim insanlarına göre bu durum medeniyetin temelinin aslında inanç olduğunu gösteriyor. Yani insanlar önce ortak bir inanç etrafında toplandı. Birlikte büyük yapılar inşa etti.
Bu işbirliği daha sonra tarımı zorunlu kıldı. Çünkü böylesine büyük organizasyonları besleyebilmek için sürekli gıda kaynağına ihtiyaç vardı. Bu teoriye göre Göbeklitepe insanlık tarihindeki ilk büyük toplumsal proje ve bu proje medeniyetin başlangıcını tetikledi. Bugün birçok arkeolog Göbeklitepe'yi şöyle tanımlar: İnsanların önce tapınak inşa ettiği, sonra medeniyet kurduğu yer. İşte bu yüzden Göbekli Tepe'ye tarihin sıfır noktası deniyor. Göbekli Tepe'nin en büyük gizemlerinden biri buranın neden inşa edildiği sorusudur. Kazılarda ortaya çıkan kanıtlar buranın bir yerleşim alanı olmadığını açıkça gösteriyor. Yani burada evler, ocaklar, günlük yaşam izleri yok. Bu da bize buranın sıradan bir köy ya da şehir merkezi olmadığını kanıtlıyor. Peki öyleyse neden bu kadar devasa taşlar dikildi? Arkeologların en yaygın görüşü Göbekli Tepe'nin bir ritüel merkezi olduğudur. İnsanlar burada toplanıyor, büyük dini törenler düzenliyor, belki de atalarının ruhlarıyla iletişime geçtiklerine inanıyordu. Taşların çevresinde bulunan hayvan kemikleri burada büyük ziyafetlerin düzenlendiğini gösteriyor. Yani Göbeklitepe aynı zamanda toplulukları bir araya getiren bir şenlik alanıydı. Belki yüzlerce, hatta binlerce insan buraya geliyor, kurbanlar kesiliyor, yemekler yeniyor ve ardından dini ayinler yapılıyordu. Ama işin ilginç tarafı bu kadar büyük bir organizasyonu sağlamak için inanılmaz bir toplumsal düzen gerekiyor. Kim liderlik ediyordu? Kim insanları organize ediyordu? Burada bir tür ilk rahip sınıfı, belki de ilk dini otorite doğmuş olabilir. Bazı araştırmacılara göre Göbeklitepe ilk dini hiyerarşinin ortaya çıktığı yerdir. İnsanların bir kısmı tanrılarla ya da ruhlarla iletişim kurduğunu iddia ederek diğerlerini etkilemiş olabilir. Bu da toplumsal düzeni değiştiren ilk büyük adım olmuş olabilir. Bir başka teori ise Göbekli Tepe'nin bir atalar kültü için yapıldığıdır. Taşlarda yer alan figürler ölen ataların ruhlarını temsil ediyor olabilir. Ortadaki büyük T biçimli taşlar ise belki de kutsal kişileri ya da tanrısal varlıkları sembolize ediyordu. Daha az kabul gören ama ilginç bir teori ise Göbekli Tepe'nin bir tedavi ve şifa merkezi olduğudur. Çünkü bazı kazılarda insan kafatası parçaları bulundu. Bu belki de buranın bir tür inisiyasyon, yani ruhsal dönüşüm alanı olduğunu işaret ediyor olabilir. Ama hangi teori doğru olursa olsun Göbekli Tepe'nin sıradan bir alan olmadığı kesin. Burası insanlığın ilk büyük inanç merkeziydi. Göbekli Tepe'nin sırları yalnızca taşların üzerinde değil, aynı zamanda gökyüzünde de gizli olabilir.
Son yıllarda yapılan bazı araştırmalar buradaki taşların astronomiyle bağlantılı olduğunu ortaya koydu. Örneğin D Tapınağı'ndaki taşlarda yer alan semboller gökyüzündeki yıldızlarla eşleştirildi. Bir taşta görülen akrep figürü akrep takım yıldızı ile ilişkilendirildi. Bir başka taşta görülen turna kuşu kuğu takım yıldızı ile bağlantılıydı. Boğa figürleri ise gökyüzündeki boğa takım yıldızını temsil ediyor olabilir. Bu eşleşmeler Göbeklitepe'nin bir tür ilk gözlemevi olabileceğini düşündürüyor. Yani insanlar yalnızca dini törenler için değil, aynı zamanda gökyüzünü izlemek için de buraya geliyordu. Bazı araştırmacılar daha da ileri giderek Göbeklitepe'nin kozmik felaketleri kaydettiğini iddia ediyor. Mesela Younger Dryas adı verilen buzul çağının son döneminde dünyaya bir gök taşı çarptığı teorisi var. Bu çarpışmanın küresel iklimi değiştirdiği ve birçok canlı türünü yok ettiği düşünülüyor. Göbekli Tepe'deki semboller bu felaketin bir kaydı olabilir mi? Bazı taşlarda görülen semboller gökten düşen cisimleri ya da felaketleri temsil ediyor gibi görünüyor. Eğer bu doğruysa Göbeklitepe sadece bir tapınak değil. Aynı zamanda dünyanın en eski kozmik kaydı olabilir. Göbeklitepe'nin astronomiyle bağlantısı yalnızca teorilerle sınırlı değil. Çünkü arkeologlar bazı sütunların yönelimlerini incelediğinde bunların güneşin doğuşuna ve batışına göre hizalandığını fark etti. Bu da buranın bir tür takvim gibi kullanılabileceğini gösteriyor. Kısacası Göbeklitepe, gökyüzünü izleyen, yıldızlarla bağlantı kuran ve belki de evrenin sırlarını çözmeye çalışan ilk insanların merkez üssüydü. Göbekli Tepe'nin yaşı bildiğimiz tüm antik yapıları geride bırakıyor. Mısır piramitlerinden tam 7000 yıl, İngiltere'deki Stonehenge'den 6000 yıl, hatta Mezopotamya'daki Sümerlerden 5000 yıl daha eski. Bu da bize çok önemli bir soru sorduruyor. Acaba Göbeklitepe sonraki medeniyetlerin atası mıydı? Çünkü burada gördüğümüz semboller sonraki birçok uygarlığın kültüründe karşımıza çıkıyor. Mezopotamya'da tanrılar hayvan sembolleriyle ilişkilendirilmişti. Mısır'daki tapınakların gökyüzüyle bağlantısı vardı. Stonehenge gibi yapılarda astronomik hizalamalara sahipti. Bütün bunlar tesadüf müydü? Yoksa Göbekli Tepe'nin bilgeliği kuşaktan kuşağa aktarılıp sonraki uygarlıkların temelini mi oluşturdu? Bazı araştırmacılar Göbeklitepe'nin aslında bir bilgi aktarım merkezi olduğunu düşünüyor. Yani buradaki dini ve astronomik bilgiler daha sonra Mezopotamya'ya, Mısır'a ve dünyanın diğer bölgelerine taşınmış olabilir.
Göbeklitepe'nin bir başka ilginç yönü de şu. Buradaki yapılar tamamlandıktan sonra bilinçli olarak gömülmüş. Yani insanlar bir noktada bu tapınakları kapatmaya karar vermiş. Peki neden? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Ama belki de insanlar yeni inanç sistemlerine geçerken eski tapınaklarını kapattılar. Ya da bu yapılar topluluklar arasında bir kriz yarattı ve unutulmaya yüz tutarak gömüldü. Her ne olursa olsun Göbeklitepe'nin bıraktığı miras çok büyük. Çünkü o bize şunu kanıtlıyor. İnsanlık tarihi düşündüğümüzden çok daha eski ve çok daha karmaşık. Göbeklitepe yalnızca bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda hayal gücünü tetikleyen, komplo teorilerinin ve farklı yorumların merkezi haline geldi. Çünkü burası insanlık tarihinin bütün kronolojisini alt üst eden bir keşifti ve büyük keşifler her zaman büyük sorular doğurur. Neden gömüldü? En büyük gizemlerinden biri Göbeklitepe'nin neden gömüldüğüdür. Kazılarda görüldü ki yapılar tamamlandıktan bir süre sonra insanlar bilinçli olarak bu taş daireleri toprakla doldurmuş. Yani Göbeklitepe zamanın aşındırmasına bırakılmamış, aksine insanlar tarafından kapatılmış. Neden böyle bir şey yaptılar? Bir teoriye göre topluluklar yeni inanç sistemlerine geçtiğinde eski tapınaklarını kapatma ihtiyacı hissetti. Bir diğer görüş, buradaki yapılar artık kullanılmaz hale gelmişti ve yeni tapınaklar için alan açılması gerekiyordu. Daha mistik bir görüş ise Göbeklitepe'nin sırlarının dışarıya sızmaması için özellikle gizlendiğini iddia eder. Göbeklitepe'deki kabartmalarda tartışmaların merkezinde. Yılanlar, akrepler, aslanlar, kuşlar, tilkiler. Bunlar yalnızca hayvan mı yoksa sembolik anlamları mı var? Bazı araştırmacılar bu taşların bir tür ilk yazı sistemi olduğunu söylüyor. Yani insanlar düşüncelerini kelimelerle değil sembollerle aktarıyordu. Bir başka görüş ise hayvanların gökyüzündeki yıldızlarla bağlantılı olduğunu savunuyor. Yani Göbeklitepe bir tür taşlardan yapılmış gökyüzü atlası olabilir. Bir diğer gizem bu kadar büyük organizasyonu kimin yönettiği. Çünkü yüzlerce insanı organize etmek, taşları taşımak, insan sürecini yönetmek kolay değil. Bazı arkeologlara göre burada ilk kez rahip sınıfı ortaya çıktı. Ruhani liderler tanrılarla ya da atalarının ruhlarıyla iletişim kurduklarını iddia ederek insanları yönlendirdi. Bu da insanlık tarihinde ilk kez dini liderlik kavramını ortaya çıkarmış olabilir. Göbeklitepe elbette komplo teorilerinden de nasibini aldı.
Uzaylı teorisi. Bazılarına göre bu yapılar insan aklının ötesinde bir bilgiyle inşa edildi. Henüz metal aletlerin bile olmadığı bu dönemde 15 tonluk taşları taşımak imkansız göründüğü için buraya uzaylıların yardım ettiğini iddia edenler var. Atlantis teorisi. Bir başka popüler görüş. Göbeklitepe'nin Atlantis gibi kayıp bir uygarlığın mirası olduğu yönünde. Yani felaketlerden kurtulan insanlar bilgilerini burada hayata geçirmiş olabilir. Daha spiritüel bir yaklaşım ise Göbeklitepe'nin insan bilincinde bir sıçramanın yaşandığı dönemi temsil ettiğini savunuyor. İnsanlık avcı toplayıcı yaşamdan birdenbire sembolik düşünceye, inanç sistemlerine ve büyük toplumsal organizasyonlara geçti. Bilimsel açıdan bu teoriler kabul görmese de Göbeklitepe'nin gizemli atmosferi bu tür yorumlara kapı aralıyor. Sonuçta Göbeklitepe yalnızca taşlardan oluşan bir arkeolojik alan değil. O, insanlığın hayal gücünü de harekete geçiren bir bilmecedir. Göbeklitepe 21. yüzyılda yalnızca arkeoloji dünyasını değil, bütün insanlığı etkiledi. 2018 yılında Göbeklitepe UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne alındı. Böylece burası yalnızca Türkiye'nin değil, tüm insanlığın ortak mirası kabul edildi. Göbeklitepe, Türkiye'nin kültürel tanıtımında önemli bir rol üstlendi. Dünyanın dört bir yanından insanlar burayı görmek için Şanlıurfa'ya geliyor. Artık Göbeklitepe, Kapadokya ve Efes gibi uluslararası düzeyde bilinen bir merkez haline geldi. Arkeoloji bilimi açısından Göbeklitepe tarihin sıfır noktası olarak kabul edildi. Çünkü bugüne kadar bildiğimiz kronoloji tamamen değişti. Önceden düşünüyorduk ki önce tarım, sonra şehirler, ardından tapınaklar. Ama Göbeklitepe bize gösterdi ki önce inanç, sonra tarım, sonra şehirler. Bu insanlık tarihini yeniden yazmamızı gerektiren bir bulguydu. Göbeklitepe sanatçılara, yazarlara, film yapımcılarına ilham kaynağı oldu. Romanlara, belgesellere, dizilere konu oldu. Hatta modern mimaride bile Göbekli Tepe'den esinlenen tasarımlar yapıldı. Göbekli Tepe'nin bize verdiği en önemli mesaj ise şu: İnanç teknolojiden önce geldi. İnsanlar inanmak uğruna imkansızı başardı ve bu medeniyetin doğuşunun temel taşını oluşturdu. Göbeklitepe 11.600 yıl öncesinden bugüne ulaşan taşlardan yapılmış bir tapınak.
Ama aslında o, insanlığın hafızasına kazınmış bir bilmecedir. Kim yaptı, neden yaptı? Ve en önemlisi neden gömdü? Bu soruların kesin cevabını belki de hiçbir zaman bilmeyeceğiz. Ama kesin olan bir şey var. Göbeklitepe insanlık tarihini değiştirdi. Belki ilk tapınak, belki ilk gözlemevi, belki de bilinç sıçramasının sembolü. Ama ne olursa olsun Göbeklitepe bize şunu hatırlatıyor. İnsan inançları uğruna dağları yerinden oynatabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Göbeklitepe'nin gerçek amacı neydi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.